Ve sel felaketi, can kaybının 62'ye yükseldiği afetin ardından Kastamonu, Sinop ve Bartın'da selin izleri siliniyor şimdi. Bir yandan da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Felaketin geldiği o anların yeni görüntüleri de ortaya çıkıyor hala. İşte o korkunç anlar ve afet bölgesinde son durum.
Korkunç felaketin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Afet Bozkurt'a işte böyle gelmişti. Azgın su korkulukları ve ağaçları yıkıp binaların bahçesine şelale gibi aktı. Ve selzedelerin tahliyesi. İlk anlarda yaşananlar kameralara böyle yansımıştı. Yaşlıları sırtlarında, çocukları kucaklarında taşıdılar. Evlerinde mahsur kalanları balkonlardan merdivenle çıkardılar. Genç yaşlı, çoluk çocuk, mahsur kalan herkesi tek tek kurtardılar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da ilk günden beri afet bölgesinde. Bakan Soylu bugünü de Bozkurt'ta geçirdi.
Yaşadığımız sel bizim bugüne kadar gördüğümüz, en azından benim bugüne kadar gördüğüm en ağır tablodur.
Milli Savunma Bakanlığı da yıkılan köprülerin yerine kaydırmalı köprü tankı ve sabit köprü aracı gönderdi. Selden en çok etkilenen Bozkurt'un her sokağında, hatta her adımında felaketin izleri var.
Böyle bir manzara anlatılır bir şey değil. Üst üste 3 kat halinde arabalar.
İlçede arama kurtarma çalışmaları devam ederken Bayramgazi köyünden helikopterle alınan 10 selzede de Abana'ya getirildi.
Çok korktuk biz. Öyle böyle korkmadık yavrum biz.
Ailelerine kavuşan selzedeler gözyaşlarına hakim olamadı.
Bozkurt'ta yeğenimiz var. Ona geldik yavrum. Onun kızıydı. Kayıpmış galiba.
Nasıldı yaşadıkları?
Çok kötü şeyler, çok kötü şeyler. Komşuda kaldık, kendi evimizde kalamadık. Hep toprak kaymaları, ağaçlar yıkılıyor.
Bozkurt'ta bir bölümü çöken Kur'an kursu binasından öğrenci ve eğitmenlerin 65 yaşındaki emekli bir astsubay tarafından kurtarıldığı ortaya çıktı.
Aklıma olta kurşunu geldi. Olta kurşunuyla bir ip geçirdim. Karşıdan karşıya. O ipin ucunu da kalın bir iple sağlamlaştırdım. Bir ucunu balkona, bir ucunu bulunduğum yerdeki ağaçlara bağladım. Derinlik 3 metre civarındaydı. 30 civarında mağduru tek tek karşıya geçirdim.
Enes Aksoy da çalıştığı marketin suyla dolması üzerine kendini dışarı atıp üst kattaki dairenin demir korkuluklarına tutunarak kurtarmıştı canını.
Malların üstüne kendimi zar zor attım. Sular gitgide yükselmeye başladı. Camlar patladı üzerime. Bir şekilde kendimi dışarı attım. Balkona tutunmaya çalıştım. Balkonun demirliklerine tutunduktan sonra yukarı çıktım.
Balkona çıktı ancak binaya girmesi de zor oldu. Ona ulaşamayanlar öldüğünü düşündü. Ama o büyük bir mücadeleyle canını kurtarmayı başarmıştı.
Binada kimse yokmuş.
Beni içeri alamadılar. O arada üstüme ağaçlar, arabalar geliyordu. Bir ağaç buldum kendime. Camı kırdım, bir şekilde içeri girdim. Yangın merdiveni gördüm. Yangın merdiveninden de son kata ulaştım.